Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis mi nefis bir kurabiye yapacağız. Starbucks kurabiye yapacağız. Şimdi hemen başlıyoruz. Öncelikle yüz elli gram tereyağını oda ısısında kalmış olan ve tuzsuz tereyağımı şöyle kab-, kabımın içerisine alıyorum. İçerisine de yüz gram pudra şekerini ekliyorum. Bunu bu şekilde karıştırıyorum. iki tane yumurta sarısı ekliyorum. iki yemek kaşığı su ekliyorum. Bunu şimdi bu şekilde birazcık karıştırıyorum. Bu arada çırpma teliyle karıştıramadım. Kaşık daha kolay oldu. Tavsiyem böyle kaşık yardımıyla rahatça karıştırın. Bu arada tüm malzemeleri bir anda kar-, katıp karıştırmaya kalkışmayın bence. Çünkü öyle birazcık zor olabilir. Hepsini vermiş olduğum bu tarifin sırasına göre bence karıştırın. Şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum. Bir tatlı kaşığı vanilya. Bir tatlı kaşığı, e, hamur kabartma tozu. Şimdi bunu bu şekilde birazcık karıştırıyorum. üç yüz gram un ekliyorum. Unu da, e, şöyle göstereyim sizlere, bir süzgeç yardımıyla eleyerek ekliyorum. Ama bunu azar azar ekleyin, kontrollü bir şekilde eklemeye dikkat edin. Bu arada yumurtanızın ölçüsüne göre, kullanmış olduğunuz tereyağının ölçüsüne göre un miktarı azaltılıp çoğaltılabilir. E, yani vermiş olduğum ölçüyle, e, devam edin. Yalnız eğer eksik gelirse ununuzu birazcık daha eklersiniz. Hamurumu birazcık da şöyle güzelce elimle yoğurdum. Şimdi şöyle sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşacık, böyle ele yapışmayan çok harika bir hamur elde ettim. Şimdi içerisine yüz gram şöyle kendim ellerimle kırdığım, yani iri iri olacak, iri iri ceviz ekliyorum. Ve içerisine yüz gram damla çikolata ekliyorum. Bunu da bu şekilde birazcık karıştırıyorum. Çok fazla yoğurmayacağım çünkü e, bu çikolatalar hamura bulaşabilir.
Hamurumu güzelce şöyle göstereyim sizlere. Karıştırdım, güzelce yoğurdum. Şimdi streçin, streçimi tezgahımın üzerine getirdim. Hamurumu alıyorum. Hamurumu şu şekilde rulo haline getiriyorum. Rulo haline getirdikten sonra streçle güzelce saracağım ve sonrasında buzdolabına atacağım. Buzdolabında bir otuz dakika kadar dinlendireceğim. Eğer vaktiniz yoksa e, buzluğa da atabilirsiniz. Buzlukta da on beş dakika kadar dinlendirebilirsiniz. Ama tarife göre e, bunu buzdolabında yarım saat dinlendirdiğinizde çok daha güzel olacaktır. Şimdi şöyle güzelce rulo haline getiriyorum. Kurabiyemin son hali bu şekilde. Şimdi buzdolabına atacağım. Yarım saat bu şekilde dinlendireceğim. Dinlendikten sonra tekrar gelip bütün detaylarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, buzdolabında bir gece dinlendirdim. Çünkü e, yetiştiremedim. O yüzden ben bir gece dinlendirdim ama sizler e, yarım saat dinlendirirseniz yeterlidir. Şimdi şu e, dışındaki jelatini güzelce çıkarıyorum. Şöyle alıyorum kurabiyemi. iki üç santim eninde kesiyorum bıçak yardımıyla. Bakın şu şekilde bunu güzelce tepsime alıyorum. Bir hamurdan tam yirmi dört tane kurabiye çıktı arkadaşlar. Güzelce hepsini doğradım ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye güzelce dizdim. Şimdi önceden ısıttığım yüz altmış derecelik fırına atacağım. on on beş dakika pişireceğim. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Herkesin fırını aynı olmayabilir. Hafif pembeleşmesi yeterli gelecektir. Hadi bakalım fırınlayalım. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim fırından çıktı. Ben dakika tuttum. Tam yirmi dakika pişirdim. Şimdi göstereyim sizlere şöyle. Biraz sıcak ama şöyle altını üstünü göstermek istiyorum. O kadar nefis kokuyor ki keşke bu kokuyu da sizlere gönderebilsem. Tarifin tüm detaylarını açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka bu tarifimi deneyin. Hem pratik hem de çok lezzetli. Aynı zamanda da bir ay, hatta bir aydan da fazla bayatlamayan bir kurabiye. Tabii bir ay bek- bekler misiniz bilmiyorum çünkü çok lezzetli. Çok önceden tüketeceğinize ben eminim. Şöyle göstereyim arkadaşlar, o kadar güzel pişti ki yani şu an gerçekten mutfağımız çok güzel kokuyor.
Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere dokusunu, içini, kıvamını. Bakar mısınız? Bu arada hala sıcak, çok fazla dokunamasam da sizlere şöyle kurabiyenin iç kısmını da göstermek istiyorum. Çikolatalı, tarçınlı, damla çikolatalı nefis nefis bir kurabiye. Misafirleriniz bayılacak, çocuklarınız bayılacak. Çocuklarınıza sütle ikram edebilirsiniz. Misafirlerinize çayın, kahvenin yanına ikram edebilirsiniz. Bence mutlaka deneyin bu tarifi. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.